Evet, serbest vuruş Pro ailesi. Az önce canlı yayında sorduk. Ee, bir tane altın gol kazımıştık. Bu sefer canlı yayında sorduk hangisini kazıyalım diye. Herkes Mücevher Kulesi dedi. on beş ve on altı numarada mücevher kulelerimiz var. on beş numara içimden geçti. on beş numarayı alıyoruz. Ve kazımaya başlayalım bakalım. Ne çıkacak? Biz de merak ediyoruz. on beş, on altı, yirmi dokuz, otuz yedi, kırk yedi. Burada yok. on altı numara burada var. Amorti garanti. otuz bir. Bakalım üç yüz lira. Amortimiz garanti. Bakalım başka bir kulede yapabildik mi bir şey? Maalesef yok. on yedi, üç, otuz üç. Maalesef burada da yok. Bonuslarımıza bakalım. Burada da bir şey yok. Ee, videolarımız için yeni bir videolarımız için <laughs> yeni bir maskot bulduk. Çıkmayan e, kazı kazanlarda bundan sonra bu maskotu gösterecektik ama bu maskottan sonra iki kazı kazanda da para çıktı. Yeni maskotumuz bu. üç boyutlu yazıcıda bastığımız ürün. Ama maalesef bu maskot geleli göstermek nasip olmadı. Çünkü ikisinde de para kazandık.